Celal Bey ifadesinde sizi suçlamış. Öyleymiş. Halbuki polis olay günü kendisini cinayetin işlendiği yerde buldu. Cinayet aleti de yanındaydı. Parmak izleri üstündeydi. Dışarıda olması tam bir mucize. Avukatı çok iyi. Görüyorum. Ya da arkası sağlam. Zamanla her şey ortaya çıkacak. Ben sabırlı bir adamım. Şimdi söyleyin bana. Bu Mehmet İnce kim? Maraşlı, ne diyorsun? Ben öldü diye biliyorum. Öldü de Niye öldü? Nasıl öldü? Kim öldürdü? Niye ve nasılını bilmiyorum açacağız ama kimi öldürdü kısmında... ...arkadaş size yardımcı olabilir gibi geliyor. Savcı Bey, beyefendi istihbaratçı. Mehmet İnce üzerine de çalışmaları var zaten. Mağur Türel'e yalan söyleyip evin içine kadar girebilmiş biri. Bu soruların muhatabı ben değilim. Savcı Bey, arkadaşın yakın zamanda Türel'lerin şirketinden çökmüşlüğü de var. Kanıtınız var mı? Nerede müdürüyorsunuz böyle şeyleri? Yok uyuşturucu işi yapıyormuşum falan filan. Komik iddialar. Güzel, güzel. dökülüp Güzel. Sayın Savcım, sizin derdiniz tam olarak nedir? Ben anlamadım. Soru sormak mı? Milleti birbirine düşürmek mi? Benim tek bir derdim var avukat hanım. O da gerçeklerin ortaya çıkması. Mehmet İnce'nin yaşayıp yaşamadığını öğrenmek. Yaşıyorsa nerede olduğunu öğrenmek. Bütün bunların arkasında o mu var? Saldırıya uğradıktan sonra intikam mı almak istiyor nedir? Ben bunları merak ediyorum. Ve her sorumda nedense beni bu ikisine çıkartıyor. Ben elimden gelen yardımı yapmaya hazırım. Peki. Savcı Bey. Savaş Bey diyorlar ki koruma sayınızı arttırın diyorlar. Zira kendisine savcılara özel bir zaafı var da. Bakın beni iyi dinleyin. Ben devletin savcısıyım. Öyle mafyaymış, istihbaratmış falan ben anlamam. Benim kimseden korkum yok. Her ikiniz de hak ettiğiniz yere hapishaneye gireceksiniz. Bunu bilin. şimdi gidebilirsiniz. <laughs> Dışarı çıkmış olmana ne kadar sevindiğimi anladım. Bir kere bile ziyaretime gelmedim. Çok kırıldım sana. Telafi ederiz. Ne edeceğiz? Daha yeni başlıyoruz Savaş kardeş. Şu aksanına bayılıyorum Maraşlı. Ben seni bayıltacağım zaten. Merak etme sen. Mahur. Ne işim var sen? Ben davet ettim. Evet. Tolga Bey beni de aradı sizden sonra. Mahur, nasılsın? Aklım sende kaldı, iyi misin? İyiyim, İyiyim, sağ ol. Mahur, emniyetten koruma şube müdürlüğüyle ben görüştüm. Sana polis koruması verecekler. Yok canım, gerek yok. İtiraz istemiyorum, bu çok önemli, tamam? Hem bunlar gerçek polis. İşleri bu zaten. Tolga, lütfen. Siz niye hala buradasınız? Mavran'la görüşeceğim. Buyurun Celal Bey. Buyurun. Müsait bir zamanınıza görüşmek isterim. Size şiir okumalı özlemiş olmanız lazım. Güzel. İyi çalışmalar Sabri Bey. Biz biraz konuşalım mı? Hı hı. Sizin bu adamla aranızda bir şey mi oldu? Nasıl bir şey? Yani bir ilişki gibi mesela. Niye soruyorsun ki şu anda bunu? Neden sorduğumu bilmiyor musun Mağar? Yani çok uzun süre geçirdik beraber. Kaç defa hayatımı kurtardı biliyorsun sen de Tolga. Onu sormuyorum. Sen şu anda beni sorguya mı çekiyorsun? Hayır, hayır, hayır. Öyle bir niyetim yok. Bak, seni sevdiğimi biliyorsun. Senin için ne kadar uğraştığımı da... ...varsa böyle bir şey bilmek isterim. Hepsi bu. Hayır olmadı bir şey. Tahmin etmiştim. Senin ne işin olur ki öyle bir adamla zaten? Nasıl bir adamla? Yani baksana görmüyor musun? Senin gördüğün gibi biri değil o. şiir mi okuyordu sana? Bana da bir gün şiir okur musun? Ne? Mahur'u okuyormuşsun ya. Evet okurdum. Sen bu kızı seviyor musun? Ney? Her sorduğumu iki defa mı soracağım Celal? Yoksa bu taktik falan mı zaman kazanmak için? Baya ne dedin anlamıyorum ki mesela. Aşık mıydınız diyorum. Yok yahu. Değildik. Hem o bana bakmaz. Ben ne işi olur mu hiç? Kendisi zeki, kültürlü, sanatçı bir kişilik. Yani niye bakmasın ki? Hem bu devirde senin gibi mert bir adam bulmak zor bence. Eyvallah. Mert. Yakışıklı. Mert. Ne yapıyorsun? Niye açılmıyor büs? Şunu açsana bir açsana. Daraldım o ya. Evet, birazcık daha indirirseniz. you <laughs>